Merhaba arkadaşlar. Şimdi Keçecizade'den aldığım badem ezmesi, bademli kurabiye, işte kavala kurabiyesi ve biraz kahvelere bakalım istedim. 1050 lira tutmuş. Bir tane Türk kahvemiz var. Normal sade Türk kahvesi. Bir de böyle dibek kahvesi var şu şekilde. 1'e 1,5'tu sanırım, tam hatırlamıyorum ama ölçüsünü tekrar bakarım. Şöyle bir tane ölçü çıkıyor. Şöyle de kahveler çıkıyor. Bundan iki paket var. Arabica kahve, kakule bitkisi tohumu. Menengiç mi diyorlardı, onlardan sanırım bu. Bunu da deneyince mutlaka sizinle paylaşırım. Ondan sonra ben esas ama şunun için gidiyorum şeye. Genelde Arcadium'dan alıyorum bunu. Orada kahve ikram ediyorlar. Öyle alıştım. İşte kahve ikramıyla ayağımı alıştırdılar. <laughs> Şöyle bunun için işte bademli ay kurabiyesi en güzeli bu. Bunların tabii tarihleri oluyor. Tarihini geçirmeden bitmeniz gerekiyor. Geçen bir tanesini almışım, poşeti koymuş, unutmuşum. Hiç açılmadan tarihi geçtiği için şey yaptım, çok üzülmüştüm. Bakalım. Tarihi, evet. 26 Ocak'a kadar tüketebilirsiniz diyor. Çok güzel. Bunu mutlaka şey yaparım. Instagram'da paylaşırım açılmış halinde. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.